Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Legacy Challenge serimize devam ediyoruz ve altıncı bölümdeyiz. En son nişan yerini ayarladık ve diğer evin eksik odalarını tamamladık. Bugün de artık Zack ve Lena evleniyor. Şimdi ilk önce <clears throat> gelinlik bakacağız buradan. En güzel gelinlik hangisi ise.
Şimdi gelinliğimizi seçtik. Şu şekilde oldu. Çok sade bir düğün makyajı. Çok e, sade duvaklı ve sade topuz bir saç modeli. Topuz şeklinde bir saç modeli. Böyle perçemler yayın, e, önünden ayrılmış bir şekilde. Hatta göstereyim yakından. Bunlar zaten yeni geldi. Gelinlik de aynı şekilde. E, saç da aynı şekilde yeni geldi bunlar. Hatta bir videoda göstermiştim sanırım. Evet şöyle. Arkası çok güzel bence. Böyle çiçekli. E, makyajı da bu şekilde. Bu arada giriş kısmını ben kulaklıksız çektim ve dün çektim. Bugün bu bölümünü çekiyorum. Dün kulaklığı bulamadım hiçbir yerde ve o şekilde oldu ama şimdi kulaklıkla çekmek zorundayım. Çünkü hani böyle arkadan rahatsız edecek seviyede sesler geliyordu. O yüzden. Evet, gelinimiz hazır. Sırada damat var. Bu arada videoyu açmadan önce gelinin anne babasını da ekledim. Birinin ismi Jessica. Yani annesinin ismi Jessica. Ee, babasının ismi Andrew. Onları da giydirdim böyle güzel güzel. Şimdi gelin hazır. Sırada damat var. Zack. Evet, damat da oldu. Bunlar böyle hemen yeni geldiği için, yani birkaç ay öncesinden geldiği için ön sıralarda oluyor. Bu kıyafetler mesela gelinlik de öyleydi. Bu takım da öyle, damat takımı. O yüzden hızlıca yapabiliyorum. Şimdi saç bu şekilde inek yalamış tarzında oldu. Takım da böyle beyaz yaptım. Ya ben biraz daha böyle damatlarda siyah severim ama bunun siyahını yapmamışlar. Sadece ten rengi ve beyaz vardı. Ben de beyaz yaptım. Ee, bu şekilde oldu. Şimdi kaydediyoruz ve düğün yerimize gidiyoruz. Ben beşinci bölümde düğün yerini size göstermedim. Gösterdim fakat oraya kesmek zorunda kaldım. Şimdi burada göstereceğim. Bu çünkü hani o düğün yerini ben çok önceden yapmıştım. Hatta bir videoda da göstermiştim ama hangi video hatırlamıyorum.
Bu arada size hemen evi de göstereyim. Yani evi dediğim bu odayı. Gerçi diğer bölümde gö- bir screenshot'ını çekmiştim ama şöyle göstereyim. Aslında daha farklıydı bu. Çünkü o zaman Island Living görevini yapmamıştım ve ödül de gelmemişti. Bu yüzden daha farklı bir şekilde dekore etmiştim. O ödüller geldiği için burayı da bu şekilde de dekore ettim. Bu arada ben bunun sesini kısmadım. Aferin bana. Düğün yerine geldik. Ve davetlilerimizi çağırıyoruz sırasıyla. İlk önce ilk bölümde mi ikinci bölümde mi ne göstermiştim? İkinci bölümde olması lazım. Evet. Melissa Lena'nın en yakın arkadaşıydı. Makyözdü. Onu çağıracağız tabii ki. En yakın arkadaşı. Ama onu giydirmedik maalesef. Bir onu hazırlayacağız. Ondan sonra e, Darian Zack'in arkadaşı ama çok kötüymüş. Şu anda onu çağıramıyoruz. E, ondan sonra Amanda gelecek. Bunlar arkadaşları. Toms gelecek. E, bu çiçeği atmak için hani bu toddlerlar çiçek atıyor ya, onlardan bir tane çağırıyorum. Ee, tabii ki anne babası e, Melis şeyin Lena'nın. Zack'in anne babası yok. Zack ve Lena kaldı. Onları da çağıracağız. Şu anlık davetlilerimiz bu şekilde. Ama bakın buraya gidiyor annesi babası falan. Hani bu, bu da babası. Şuradaki. Bakın egzersiz yapıyor. Şimdi ilk önce en yakın arkadaşımızı süsleyeceğiz. Tabii burada durduracağım videoyu. Şimdi en yakın arkadaşımızı şu şekilde giydirdik. Fark ettiyseniz Lena'nın gelinliğinin farklı bir tonu. Çünkü bunu Nedime olarak düşündüm. Gelinlik gibi ama farklı bir tonu. Yani ten renginde. Saçını da yeni gelen bir saçla tamamladım. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi diğer simleri de giydireceğim ve onları da sırasıyla göstereceğim size. Teen olan bir simimizi de bu şekilde hallettik. Saçını saldım. Makyajda böyle dudağa daha çok yoğunlaştık. Elbisesi de zaten çok yeni gelen, yine o gelinliklerle birlikte gelen Nedime kıyafetleri. Evet, bunu da kaydediyoruz. Nikah memuru geldi şu anda. Şimdi bütün konuklarımızı yerlerine oturtuyoruz. İlk başta tabii ki abi, ama ilk önce e, gelinin gelmesi lazım. Doğru.
Evet. Diyor ki işte merhaba işte bu, bugün burada Lena ve Zack mutluluğuna kavuşması için toplandık, bilmem ne bilmem ne falan filan konuşuyor. Şimdi <clears throat> he, şeyi çağırmadık, doğru, biz bunları çağırmamıştık. Tamam. Evet, geldiler. Çok tatlı olmuşlar. Tamam. Şimdi ikisi de çok güzel. Yani beyaz giymişler bence. Hı. Toddlarımız çiçek dökecek. Evet. Ay çok tatlı. Gül döküyor. Evet, herkes gelini bekliyor şu anda. Fotoğraflarını çekiyorlar. Annesi babası. Bak ağlıyor. Babası ağlıyor çok üzgün bir şekilde. Ay en yakın arkadaşı da ağlıyor. Aha geliyor. <gasps> Gelin geliyor, gelin geliyor. <laughs> Süper. Evet. Gelinimiz geliyor. Şu anda evlilik yeminlerini ediyorlar. Şimdi artık yeminler edildi. Ve balayına gidiyorlar. Hazır mıyız? Bir buçuk saatlik yolculuktan sonra balayı mekanına geldiler. Yorgunluğunu atmak için şöyle jacuzzi'de dinleniyorlar biraz. Ben de o arada size mekanı gezdireyim. Dışarıda iki tane şezlong var. Çiçek var bir de. Ee, sonra açık bir jacuzzi var. Sonra yine bir tane çift e, jacuzzi şey şezlongu var. İlk katını göstereyim. İlk katında bir mutfak var ve böyle oturma yeri, televizyon vesaire onlar var. Bu arada klimayı ilk defa gördüm. Bu oyunda klimayı. Klimanın olduğunu bilmiyordum. Sonra şöyle bir küçük banyo var ve üst kata çıkıyor. Üst katta şöyle bir giriş var. Balık falan var burada görüyorsunuz. Burayı ben yapmadım. Böyleydi. Sonra yine böyle bir banyo var ve yatak odası var burada. Yatak falan var. Jacuzzi kısmı var. Ve balkon var. Güzel aslında. E, manzarayı göstereyim. Manzara şöyle. Tatil yeri gibi böyle. Hani e, beach gibi. Evet. Bence manzara süper yani. Keşke mesela e, bunu bu alanı oyuna ya, oyunda yapsalar. İşte mesela böyle evler falan yapabilsek. Yani çünkü manzara gerçekten güzel yani.
Hani şehir gibi bir şey yapsalar güzel olabilir. dört tane. Şu an üç tane var açık olan. Ee, şimdi e, bunlar dinlendi. Artık uyuyacaklar. Ve altıncı bölümün sonuna gelmiş bulunduk. Ne yaptık burada? Düğünleri oldu, balayına geldi. Bir dahaki bölümde, yani yedinci bölümde artık hamile olacak e, Lena. Yani hamile olmuş olacak. Bir gün daha geçirirler. Burada sonra hemen evlerine dönerler. Hamile olması, yani hızlı hızlı bir şekilde hamile kalmasının sebebi e, bu event açıldı. E, yedi gün sonra eğer başlatmazsak yedi gün sonra ödüller gidecek. Bu yüzden hemen hamile olması gerek. Spor testleri çok uzun sürdüğü için ben kendim yapacağım. Oradaki to do listleri, yani Lena'nın yapması gereken to do listler, birkaçını oyunda yaparız. İşte mesela sabah kusması diyor vesaire, onları yaparız. Bir de sizden bir şey isteyeceğim. Bu video bittikten sonra yedinci bölümde e, kullanmamız gereken, hani işte bebek olduktan sonra işte atlar, yani pardon, e, cinsiyetine siz karar verin istiyorum. Çoğunluk hangi cinsiyeti yazdıysa ona göre karar vereceğiz. Cinsiyeti yazdıktan sonra hemen yanına isim önerisinde de bulunabilirsiniz. E, bunları yazarsanız çok memnun kalırım. yedinci bölümde hamile kalır. E, sonra hemen sport testler ve to do listler bittikten sonra da o da sekizinci bölüme denk geliyor sanırım. sekizinci bölümde de ilk çocuğumuz doğar. Mirasımız için e, çocuk olması gerekiyor. Yani jenerasyonunu büyütmemiz gerekiyor. Bu aileyi büyütmemiz gerekiyor. Geniş aile yapmamız gerekiyor. Tabii e, şunu siz karar verin. Hani bir ailede kaç çocuk olacak? İşte iki mi üç mü siz karar verin. Hmm, mesela atıyorum Lena'nın ailesinde, yani ilk e, jenerasyonumuzda kaç tane çocuk olacak siz karar verebilirsiniz. Yorumlara istediğiniz yazın, soruları yazın. Ben seriyi çektikten sonra aralarda böyle farklı videolar da koymak istiyorum. Çünkü istek video geldi. O istek videolara göre de hareket edebilirim. Ama bu seri hiç bitmeyecek, yani onu söyleyeyim. Artık kaç jenerasyon yaparsak oraya kadar yaparım. üç dört olabilir. Yani bunun torunları torunu olabilir mesela. Torunun torunu vesaire. Veya torunun çocukları olur. O zamana kadar bitirmem. Yani bir yirmi otuz bölüme kadar gidebilir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.